Evet, merhabalar. Bir araba <laughs> videosu daha. Neyse artık şu pavyon konusuna son noktayı koyacağım. Çok enteresan. Yine dün akşam bir film galasındaydım. Orada da Rafet El Roman ne var ne olacak diyor, devam ettirilsin diyor, bir kültürdür falan. Hala kültür kültür diyorlar. Yani bu ülkede gerçekten sanat da yapan, bak çok ciddiyim. Yani sanat konusunda, yani şarkılarıyla, işte ne bileyim yaptıklarıyla e, yani gerçekten benim de takdir ettiğim insanların yani pavyonu bir kültür olarak görmeleri çok farklı bir şey. Kültür derinliği olan kültür çok farklı bir şey. Yani düşünsenize, sanat yapıyorsun, sanatçısın ve kültür kelimesinin derinliğini ve manasını idrak edememişsin. E bunu da gördük. Mesela bana göre Yılmaz Erdoğan iyi ki bu diziyi yapmış. Bak ya ben iyi ki bu dizi kaldırılsın hiçbir zaman demedim. İyi ki yapmış. Niye biliyor musun? Daha fragmanından toplumsal bir e, konuyla karşı karşıya kaldık. Toplumun bir yüzünü ortaya çıkarttı. Sosyolojik bir vaka. Çok ciddiyim. Yani kadınlar, özellikle kadınlar üzerinden koşup dilber elbisesi alıp pavyona demeyeyim ama işte gece kulüplerine koşup oynayanlar, onları paylaşanlar, kurslar falan, hadi onları konuştuk. Ama şu bir gerçek, pavyon bir kültür falan değildir. Ben bu bazı sanatçıları anlamış değilim. Yani kültür de olamaz. İyi o zaman yani Kültür Bakanlığı'na bağlansın. <laughs> Yani olacak iş değil tabii ama bunların mantığına göre o zaman bir kültür abidesi ya da pavyonları koruma altına mı alalım, ne yapalım yani oraları? Yani gerçekten insanların bakış açısı hayatını değiştiriyor. Ama şu da bir gerçek, şunu gördük. Bir mekanda kadınların ne halde olduğu çok insanın da umurunda değilmiş. Veya topluma ve genç kızlara bunları güzelleme yapmanın nasıl bir şeye yol açacağından bunlar bir habermiş. Şunu da söyleyeyim. Bir sürü haber çıkıyor. Hatta bir gündüz kuşağı programında evden kaçıp pavyona düşen bir kız konuşuluyor şu anda. Geçen bir haber olur, okudum. Pavyona sürekli giden bir erkek, işte o kadın masa masa dolaştığı için gönül bağı varmış, gönül ilişkisi. Bir akşam bir gidiyor, masası başka bir erkeğin masasında ve kalkıp orada o erkeği mi öldürüyor, kızı mı öldürüyor, işte bu tip şeyler. Yani e, bu Mehtap Yılmaz var, pavyonlarda çalışmış, yani ben şarkıcılık yaptım diyor ama o şarkıcılık yaparken oradaki ortamları da biliyor. Bu yüzden benim derdim, benim dememle pavyonlar da kapanmayacak ama benim üzüldüğüm nokta ne biliyor musun? Benim üzüldüğüm nokta insanların ve özellikle sanat yapanların, sanatçıların yani bu kadar duyarsız olmaları beni çok üzdü. Ülkede bir olay oluyor, kadın haklarına şöyledir, böyledir, öyledir, odur budur. Ama konu Bir mekanda kullanılan, adeta esir alınan kadınlara gelince, gelince kendilerine göre ne var ne, ne olacak diyorlar. Veya pavyonun bir kültür olduğunu ısrarla söylemeye çalışıyorlar. Pavyon bir kültür değildir. Pavyon erkeklerin eğlenmesi için kadınların sömürüldüğü mekanlardır. Ha, dünyada yok mu? Ha, bütün dünyada var. Yani bütün dünyada var. Mesela bana da kızıyorlar ama ben elimi vicdanıma koyuyorum. Ben gazinolara bir şey diyor muyum? Ha, gazinolarda ziyan olan yok mu diyorsun? Tamam, vardır. O da yanlış ama orada farklı bir olay var. Ha, ben gazino olayını da meşrulaştırmıyorum ama yani burada zorla alıkoyulan, burada kötü şeylerin olduğunu görüyorum. Dedim ya daha önce, yani o zaman bütün hikayeler ya, yalan mıydı? Bütün o yapılan diziler yalan mıydı? Bence bu dizide Yılmaz Erdoğan, belki e, siyasi olarak onunla aynı fikirde değiliz. Ama bence bu dizinin daha fragmanından e, bu toplum adına, bana göre, ben bir araştırmacı olarak söyleyeyim ve bir kadın olarak, toplumun görülmeyen yüzündeki refleksleri çıkarttı. Bence iyi ki de bu diziyi çekmiş. Ha, bugün biri dedi ki sadece o fragman, adam ticaret yapıyor, diziyi satıyor ve neyin daha çok dikkat çekeceğini biliyor. Bak emin olun Yılmaz Erdoğan da kendisi bu kadar olacağını tahmin etmiyordur. Tamam, böyledir. Oynamaya veya işte dekolteye, şuna buna, kadın erkek herkesin bir şeyi var. E, zaafı var. E, neticede o karakter orada. Şimdi Hazal Ergüçlü'nün oyunculuğu, ben ona bir şey mi dedim onun oyunculuğuna? Hatta programda dedim, yani kıza bir şey demiyorum. Kıza bir rol verilmiş e, ve kız o rolü oynuyor. Yani ne diyebilirsin ki? Doğru mu? Ama abi e, bu halkın refleksi gerçekten gelecek nesiller için ürkütücü ve korkutucu. Bu yüzden beni herkes doğru anlasın ama ben artık gerçekten bu konuda bugün biri fikrimi sordu. Ben bir şey söyleyemiyorum artık dedim. Ben fikrimi söyledim. Artık bu konuda düşünüm, düşünemiyorum. Çünkü aklı başında bir de çoluk çocuk sahibi olanların, çocuğu olanların, kızı olanların kalkıp ne var ne olacak pavyon bir kültür devam etsin demesi. Çok ya bak, en azından susun. Anlatabiliyor muyum? En azından susun. Bu benim fikrim ama genele baktığınızda bir de bu kadınlara sordunuz mu? Bugün Banu Noyan'la birlikteydik. Onun dediği gibi muhatabına sordunuz mu? Oradaki kadınların kaç tanesi isteyerek çalışıyor falan. Ha, pavyonlar kapatılacak mı? Hayır, tabii ki kapatılmayacak. Keşke kapatılsa ama en azından doğruları söylemek lazım ki genç nesil var, çoluk çocuk var. Bunlarla genç nesillerin beyinlerini niye yanlış yönlendirelim? Konu o. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Dedim ya, kültür kültür öyle bir konuşuyorlar ki pavyonda sanki çalışan kariyer yapacak. <laughs> Kariyer yapıyor.
Veyahut da işte yani kültür kültür yani kültürün derinliği var. Kültür senin hani farklı bir şey değil. Kültür kelimesinin lütfen içini boşaltıp böyle e, şeylerle yapmayın. Bir de Nez var, şarkıcı, e, almış sosyal medyada paylaşmış. Derin yırtmacı ve jartiyerlerini kalkmış Dilber dansını oynuyor. E sen tabii tuzu kuru evden onu oynayıp çekip yayınlayıp bunun üzerinden P R kasman, gündem olmaya çalışman güzel. Ama dedi, de, Mehtap'ın dediği gibi onlar öyle oynamıyor. Yani işte diyorum ya, e, ha sen kendi evinden tabii ki senin için Dilber dansı ya da pavyon dansının sana bir zararı yok. Bizim derdimiz evinde senin oynaman değil veya benim oynamam onun oynaması değil. Toplumun bunu modelleyip bu kadar içselleştirip hayata geçirmesi korkutucu ve ürkütücü. Bunun için de profesör olmaya gerek yok. Dünkü şeyde zaten birkaç üniversiteden dekan, lütfen dekan gelin üniversitemizde konuşun dedi. Bakın bakış açısı çok önemli. Bakış açısı sizin hayatı olan hayatınızı belirler. E bu kadar bazı konuları sıradanlaştırırsanız, bu kadar basitleştirirseniz yeni nesle siz neyin iyisini kötüsünü anlatacaksınız. Ondan sonra kadın hakları diye çıkıyorlar. Dedim ya, oldu olacak Kültür Bakanlığı'na bağlayın bari pavyonları. Pavyonları koruma koruma altına alalım falan filan. Yani gerçekten olacak iş değil insanların bu yorumları. Dedim ya, sanat yapıp da kültür kelimesinin derinliğini ve içeriğini anlamadan yaşayan sanatçıları da gördük en azından. Anlatabiliyor muyum? En azından bu da kârdır diyorsun. Ama dediğim gibi e, madem iş kadın hakları, bütün kadınlar adına konuşmak, bütün kadınlar adına üzülmek ve bütün kadınlar adına bir şeyler yapmak lazım. Benden bu kadar, yemin ediyorum yoruldum. Görüşürüz.